Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. A Y T Fizik Basit Harmonik Hareket Ünitesi İvme ve Kuvvet konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu basit harmonik harekette, e, gördüğünüz gibi hızımız sürekli değişiyordu değil mi? Aslında burada buna sebep olan şey nedir arkadaşlar? Ben O R arasındayken benim bu tarafa doğru bir kuvvet etki altında olmam lazım ki bu tarafa doğru gitmek isteyeyim. E bu bana e, eksi yönde bir ivmeye sebep olacak değil mi? Aslında buradaki hızım, buradaki hızım arasındaki fark e, şöyle olsun. Ama bunun e, ivmesi mevcuttur değil mi arkadaşlar? Yani hızlanarak geleceğim ben buraya doğru yani. E, buradan sonra da yavaşlamaya başlayacağım. O zaman bana bu tarafa doğru bir ivme uygulanmış olacak. E, dolayısıyla bu tarafa doğru bir kuvvet olmalı ki benim bu tarafa doğru bir ivmem olsun. Yani aslında hareketin yönüne zıt kuvvet ve ivme olacak arkadaşlar. Basit harmonik harekette. Bakın hareketim bu tarafa doğruyken benim bana uygulanan kuvvet ve ivme bu tarafa doğru. E, fakat hareketim zıttı yöndeyken e, bana uygulanan kuvvet ve ivme bu tarafa doğru. Yani aslında bu tarafa gelirken şöyle, yani kafa karışıklığı olmasın. Bu tarafa gelirken bana bir eksi yönde bir ivme var. Kuvvet uygulanıyor. Bu tarafa gelirken de bu tarafa doğru bir kuvvet ve ivme uygulanıyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu ivmenin grafiğine bakalım. Bakın sıfır anında e, ve eksi şuraya doğru gitmiş. Ne olacak arkadaşlar? Bakın ivmesi artmış. İvmesi artmış. Şurada tap noktaya ulaşmış. Sonra o ivmeyle geri gelirken e, T bölü iki anında yani O noktasına geri döndüğümde ivmesi sıfır olmuş. Çünkü burada maksimum hızına ulaştı arkadaşlar. Artık hızlanmıyor daha fazla. Sonrasında ivmesi e, tekrar artmaya devam etmiş arkadaşlar. Bu tarafa doğru gelirken şurada maksimumuna ulaşmış. Sonra ivme düşmeye başlayacak. Sonra gelip tekrardan burada sıfır olacak arkadaşlar. Bakın ivme zaman ve ivme konum. E, buradaki eksi R'deki ivmesi e, V kare omega kare bölü R, e, eksi e, artı R'deki ivmesi eksi omega kare bölü R. Bunların büyüklükleri birbirine eşit ama ivme vektörel bir büyüklük olduğu için e, şeyleri yani eksi ve artıları birbirine eşit değil arkadaşlar. Aynı zamanda uygulanan kuvveti de nasıl bulabiliriz? E, buradaki bir noktadaki kuvveti eksi m çarpı omega kare çarpı x olarak bulacağız arkadaşlar. Gelin birlikte birkaç soru çözelim. Bir yayın ucuna bağlı P cismi K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? K noktasından O noktasına doğru giderken cisme etki eden kuvvet artar. Bakalım artıyor mu? Şimdi bu tarafa doğru giderken cisme etki eden kuvvetin artması lazım. Ee, Çünkü e, beni bu tarafa doğru yaklaştıran bir e, <clears throat> pardon. Burada söylediğine göre bu tarafa doğru giden, giderken, yani şu tarafa doğru giderken kuvvetin artması lazım. Bakalım artıyor mu? Hayır. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İvme ve kuvvet nerede? Şu noktalarda maksimum değerlerine ulaşıyordu. Bu tarafa doğru giderken düşüyor aslında. O yüzden bir yanlış. O noktasından L noktasına doğru giderken cismin ivmesinin büyüklüğü artar. O noktasından L noktasına giderken ivme artıyordu hatırlarsanız. Demin de söyledik. Ee, burada sıfır oluyordu. Burada maksimum hız, burada maksimum ivme gibi düşünebilirsiniz. O noktasından L noktasına giderken cismin hızının büyüklüğü artar. O'dan L'ye giderken hızının büyüklüğü düşer. Çünkü maksimum zaten büyüklüğü O noktasında elde edecek. O yüzden cevabımız Bursa. Bir cisim x ekseni üzerindeki K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Periyodu on iki saniye olan bu cisim T sıfır anında O noktasında M noktasına doğru geçiyor. Buna göre yedinci saniyede e, cismin ivmesi, hızı ve kuvveti arasındaki ilişki nedir demiş. on iki saniye olduğuna göre arkadaşlar T, T, iki T, iki T desek on ikiyi tamamladık. O zaman bir saniye, üç saniye, ee, sonra dört saniye, bir, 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 pardon, <laughs> bir saniye, üç saniye, beş saniye, altı saniye, yedi saniye de burada. yedinci saniyede burada ve şu tarafa doğru gidiyor. Şimdi bakalım. Ee, hızı eksi x yönünde olacak. İvmesi, bakın bu tarafa doğru gittiği için ivmesi hangi tarafa doğru olacak arkadaşlar? Bu tarafa doğru. Yavaşlıyor çünkü değil mi? Bu tarafa giderken yavaşlıyor. Demek ki ivmesi artı yönde olacak arkadaşlar. Ee, ve bakalım kuvvet de yine e, ivmesi bu tarafa doğru olduğu için bu tarafa doğru bir kuvvetin etkisi altında. O yüzden yavaşlıyor zaten. O da artı yönünde olacak. Cevabımız Ceyhan. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.